Akşama gelirken bir şey istiyor musun Ayşe?
Kolay gelsin bey. Allah işlerini rast getirsin. Canının sağlığı.
Hey, hadi eyvallah. Ula bu ne? Cama, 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 cam açık. Kapıyı da açmışlar. Allah! Tüh, Allah cezalarını versin. Yeni aldığım teybi çalmışlar. Ula bu ikinci kez oluyor. Üf, görüyor musun? Neyse. Cana gelen mala gelsin, ne edek. Gidem de yeni bir teyp alan bari. Abo. Ula. Yazıktır ula, yazıktır la. Yine teybi çalmışlar, yeni aldım teybi çalmışlar ya. Ya bu kaçıncı ya? Ulan bir daha teyp alırsam bakalım neyi çalacaksın? Daha teyp yokmuş. Sen hiç üzülme. Biz ona bir teyp takarız, imza ailenizin hırkızları. Bu ne la?
Efendim hem e, karınız çok geveze, vidi vidi. Hem de e, hırtlağa kadar borcunuz varsa gerçekten durumunuz iyi değildir demektir bu. Ama ne demişler? Her zaman olaylara iyi yanından bakmak gerekiyor. İzliyoruz.
Olmuyor Osman, olmuyor. Karımdan boşanacağım.
Ne oldu be Hüsmen, ne diye boşanırsın?
Beş yıldır tek bir kelime bile etmedim ya.
Abi Hüsmen, insan beş yıldır karısına tek bir laf bile etmez mi ya?
Ya beş yıldır hep konuşuyor. Ben de sözünü kesmek istemedim be ya. Hem de gırtlağa kadar borç içindeyim ben ya. Gırtlağıma kadar be ya.
Abi yatıp kalkıp dua ediyorsun Hüsmen. İyi ki de boyun kısa be ya.
Efendim eleman arayanlar gazeteye e, eleman e, aranıyor diye ilanlar verirler. Efendim bu ilanda genelde aradıkları kişide bulunması gereken vasıfları ararlar. Bir işe girmede tecrübe çok önemlidir. Ama kesin olan şudur. Bu fıkra da bizim için tecrübe oldu. İzleyelim.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin. Buyur.
Gazetedeki iş ilanınız için gelmiştim de.
Ha, iş için geldin demek. Ee, o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Hangi üniversiteleri bitirdin?
Ne üniversitesi ya? Ben Ali sınıfını zor bitirdim. <laughs>
Üniversite bitirmedin. Ee, o zaman e, hangi yabancı dilleri biliyorsun?
Ben hiçbir yabancı dil bilmem. Bütün diller bana yabancıdır.
Yabancı dil de bilmiyorsun. Ee, o halde şirket pazarlaması konusunda, satış konusunda bir uzmanlığınız, tecrübeniz vardır.
Oho, ben pazarda çok lahana turşusu sattım. Ondan başka hiçbir tecrübem de yoktu.
Ulan ne lahanası, ne turşusu? Burası uluslararası bir kurumdur.
Hem biz gazeteye verdiğimiz ilanda bahsettiğimiz özelliklerden hiçbiri sende yok. Niçin geldin o zaman? Ya abi, benden size hiçbir fayda yoktur. Onu demeye geldim de.
Nasıl?
Buradan e, kamyoncu kardeşlerime, yük taşıyan kamyoncu kardeşlerime seslenmek isterim. Lütfen kamyonunuzun alacağı yükten fazla e, kamyonunuza yük yüklemeyin. Hem kendi e, kendi canınız hem de diğer sürücüler için tehlikeli durumlar ortaya çıkabilir. Aksi takdirde benim hemşerim gibi komik durumlara da düşebilirsiniz. İzleyelim.
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam.
Ya ha aşağı köprünün altı benim kamyon sıkıştı. Bir alatım da çıkaralım oyunda.
Hayırdır ulan, nasıl sıkıştı köprünün altına kamyon?
Ya çay yukarı bir havalı vurdum. Köprüde alçadı, sıkıştım altına. Ha böyle siz çaya bastırın bana fup diye geçtim altından. Tamam mı?
Ya kardeşim aklın kesmeymiş senin he. Öyle edeceğine, arabanın lastiğinin havasını indir, öyle geç.
Ya sen ne kafasız adamsın. Ben diyeyim sana üstten sıkıştı, sen diyorsun bana lastiğin havasını indir. Ya alttan sıkışmadı ki. Ya kafaya mı yedin, ne yaptınız bilmem ki. Haydi. Hey Allah, ben diyeyim sıkıştı, siz gülüyorsunuz. La haydi indi.
Gidelim ben.
Efendim e, parasızlıktan ve sefaletten ölen birçok sanatçı e, dostlarımız olmuştur. E, hayattayken değer vermediğimiz sanatçılara öldükten sonra çok değer veririz. Kasetleri kapış kapış gidiyor, kitapları yok satayım. Bu nasıl bir zihniyettir anlamış değilim. Acaba e, böyle bir taktik mi yapsam diye kasetlerim çok satsa da düşünüyorum. Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'da devam ediyor.
Aman efendim, aman kimleri görüyorum. Ev sahibim Reşo Bey buraya kadar zahmet etmişler. Hoş geldiniz efendim.
Bırak yalakalığı Maho. Birikmiş kirayı almaya geldim.
Şey, şey efendim bakın merak etmeyin. Yakında yaptığım resimleri satacağım ve oradan aldığım parayla sizin ev kirasını ödeyeceğim.
Bu laflara karnım tok Maho. Beş aydır kirayı ödemiyorsun. Eğer kirayı vermezsen şuradan şuraya gitmem valla.
Şey, bakın Reşo Bey, fazla değil. Birkaç sene sonra herkes bu evi ziyarete gelecek. Ve diyecekler ki ünlü ressam Maho aha burada yaşıyordu diyecekler. Ya.
Eğer bu akşam kirayı vermezsen var ya, korkarım aynı lafı yarın söyleyecekler. Ne?
Efendim estetikle e, uğraşan insanlar e, gerdire gerdire yaşlandıkça en sonuna ne gerdireceklerini e, <laughs> ben de bilemiyorum. <laughs> Daha doğrusu ben de gerildim bu konuda. Bir izleyelim bakalım.
Ula dur bakayım, dur dur. Kafam karıştı. Ha o işi bir baştan anlat bakayım.
Nasıl anlatayım komiserim ya? Ha bu televizyonlara magazin programları yok mu?
Ee,
Hani o magazin programlarına mankenle çıkan estetik mestetik yaptırıyorlar.
ee, biliyorum.
Ha bizim karı da özendi olarak illa estetik yaptıracağım diye.
Tamam tamam. Oraya biliyorum. Oraya hızlı geç bakayım.
Nasıl geçeyim komiserim? Tutturdu illa estetikle göğüslerimi beyiteceğim diye. Yahu diyorum o karı senin bu yaştan sonra neyine gerek? Yok taşa dişledi. İlla estetikle göğüslerimi beyiteceğim. Ya anlatamayırım o. Ya karı diyorum o. Hadi sen kendini düşünmüyorsun, beni düşün ya. El alem benim için ne der? Yok anlamaz. Baktım bu olmaya ikna edemiyorum onu. Komiserim en sonunda ben de tuttum kolundan bir tane basın kuruluşuna teslim ettim onu.
Ula uşağım sen salak mısın? Orası estetik merkezi midir? Orası basın kuruluşudur. Ne işin var orada?
E komiserim sen bilmez misin? Ha bu memlekette basın her şeyi beyitur.
Ne diyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.